Evet arkadaşlar, şimdi Titan modu olmayı indireceğiz. Happy Mod'a giriyoruz. Happy Mod açılana kadar videomu beğen, beğenip ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Evet, şimdi Happy Mod'da Titan modu olmayı indireceğiz. Yani ben indirdim. Güzel bir oyun. Evet. Shadow Fight iki yazıyorsunuz ve Shadow Fight iki giriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan daha fazla sürüm diyorsunuz. Evet arkadaşlar, aşağıya iniyorsunuz. Baya bir aşağıda Titan modu. Evet arkadaşlar, şimdi V iki nokta sekiz nokta sıfır onu indiriyorsunuz. Titanlar dahil tüm silahlar kullanılabilir ve karakter tam seviyede. Onu indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu ben indirdim. Çok güzel bir mod. Gerçekten de böyle bir şeyler var. Yani ben indirdim. Bu gerçek. Yalan değil.
Yani çok güzel. İsterseniz bakın. Ve indirdim, oynadım, böyleydi. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın.